Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde kaşarlı e, mantar yapacağım sevgili takipçilerim. Burada bir yemek kaşığından biraz fazla sarı yağımız var. Burada da iki yüz gram kaşar peynirimiz, peynirimiz var. Burada da e, beş yüz gram mantarımız var. Burada da çömleğimiz var. Çömlek de yapacağım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim, bunları kenara alalım. Mantarımızı doğramaya başlayalım. Şunu da şöyle alalım. Mantarlarımızı yıkamayacağım. Nemli bezle sileceğim. Çok sulanır. Bunun suyu ne zaman kuruyacak diye e, yıkamayacağım. Nemli bezle sileceğim. Yıkamaya da gerek yok. Çok da muhteşem bir güzel çömlek kaşarlı mantarlı olacak. Şimdi şu güzel bir bezimizle silelim mantarlarımızı. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Mantarlarımızı silmeye başlayalım. Şöyle tasımızın içine alalım. Silmeye gerek yok. Şeye silmeye demişim, yıkamaya gerek yok. Bu çömleği de ben Aydın Üniversitesi'ye gittim, gözlerimin kontrolü var idi. Ona gitmiştim. Şu çömleği ben oradan aldım. Dedim biz de bir kaşarlı mantar yapalım. Üniversiteye gitmiştim, Aydın Üniversitesi'ye. Onu da orada aldım. Yolda, yolların kenarında güveçte satılıyor. Bunlardan da satılıyor. Yolun kenarında dolu. Her ne çeşit istersen alabilirsin. Ben sadece yanmış aldım. Biraz pahalı aldım, yanmış aldım. Ben diğerini alıp ne yapacağım dedim, yakamam, çatlar, kırılır. En iyisi dedim yanmışını alayım. Ben yanmışını aldım. Şimdi mantarlarımızı temizledim. Nemli bezine sildim güzelce. Şimdi doğramaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle incecik doğrayacağım. Şu saplarını ayırıyorum. Ezanımız da okunuyor. Ezizin Allah.
Saplarını alalım. Sıcakta iş yapılmıyor sevgili takipçilerim. Çok sıcak, çok. Vallahi benim e, sıcaktan nefesim duruyor. Böyle kesiliyor nefesim sıcaktan çok. Elemez sıcak var Nazilli'de ki olduğu kadar. Ne kadar diyorsan o kadar var. kırk iki derece, kırk, kırk üç derece, kırk beş dereceye kadar çıkıyor sevgili takipçilerim. Yumurtayı koysan şeye, ovaya, ovada yumurta pişer. Şimdi mantarlarımızı doğradım. Sevgili takipçilerim, bizim memlekette öyle çok mantar olur ki, yani ovada olur. Bizde yani böyle yetiştirme yoktur. Bizde ovada olur. Gideriz böyle dolu tarla çayır toplarız, getiririz, kavururuz, yeriz. Yani bizim memlekette doğal. Şu tası da al. Doğal. Şimdi çömleğimizi alıyoruz önümüze doğru. Şimdi çömleğimizin içine mantarlarımızı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çok da pahalı bu çömleklerde. Çok pahalı yani. Şöyle alalım. beş yüz gram mantarımız var. Ben bunları videomun açıklama bölümüne yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yani ben buna soğan muğan doğramıyorum. Sade yapıyorum. Şimdi baharatlarını katalım üzerine. Şimdi bir çay kaşığı pul biberi koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bir çay kaşığı pul biber, şey, karabiber. Biberimizi çok acıdır pul biberimiz. Az koyuyorum ben. Siz kendi damak zevkinize göre yapabilirsiniz. Çünkü bizimki acı. Acı seviyorsanız eğer bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz. Seviyorsanız acı, sevmiyorsanız benim gibi birer çay kaşığı koyabilirsiniz. Bir çay kaşığı da toz kırmızı biber koyuyorum.
Bir çay kaşığı da tuzumuzu koyuyorum. Siz kendiniz tuzlu seviyorsanız fazla koyabilirsiniz. Ben az koyuyorum. Çünkü ben tuzsuz yediğim için az koyuyorum. Şimdi yağımızı da üzerine gezdirer koyalım. Ben bu çömleğimizi önceden yağlamıştım sevgili takipçilerim. Onu demeyi unuttum. Çömleğimizi de önceden yağlamıştım. Şimdi bolcana e, sarı yağ koyuyorum. Yani halk dilinde tereyağıdır, bizim dilimizde sarı yağdır. Bolcana sarı yağ koyuyorum. Her tarafına koyuyorum. Çok erimiş sıcaktan baksana, hali kalmamış. Yağın da hali kalmamış. <laughs> Yağın da vallahi hali kalmamış yani dayanamıyor sıcağa yağda. Aynı ben kimi dayanamıyor. Ben bu sene hiç dayanamıyorum sıcağa hiç. Çok bana sıcak zorluyor. kırk derece gece bile düşmüyor sıcaklık sevgili takipçilerim. Gece de aynı. Şimdi bunu ben önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Her tarafına gezdirdim. Şöyle alalım bunu da. Şöyle bir gösterelim. Şöyle çömleğimizin içine koyduk. Her şeyi yerleştirdim içine. Buna su koymaya gerek yok. Şimdi bunu fırına koyacağım. Fırında bu sulanır. Şimdi önceden ısıtılmış fırınımıza veriyorum. Fırınımız şuradaki. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Fırınımızın içine koyalım. Teli de nereye gitmiş? Sevgili takipçilerim, çok da güzel su bırakmış, sulanmış. Şimdi bu suyu kuruyana kadar bu pişecek. Kuruduktan sonra suyu kurudu mu ondan sonra çıkaracağım. Buraya koyacağım, kaşarını dökeceğim. Kaşarı dökerken görüşürüz sevgili takipçilerim. Çok muhteşem sulanmış, çok güzel olmuş. Maşallah vallahi çok güzel. Şimdi geri koyuyorum. Sulansın, hemen kaşarını koyacağım. Şey, suyu kurudu mu hemen kaşarını koyacağım.
Şimdi sevgili takipçilerim, mantarımız suyunu çekti. Çok da muhteşem oldu. Şimdi kaşarımızı koyuyoruz üzerinden. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, kaşarımızı koyalım. Çok muhteşem bir kaşarlı mantar oluyor. Şimdi geri koyacağım. Mantarları da, şeyleri de, kaşarları da erisin.
Emriye Sultan, şimdiki işlemimiz nedir?
Oo, şimdiki işlemimiz de çok güzel oldu kaşarlı mantar vallahi.
Yiyeceğiz değil mi Emriye Sultan?
Tabii yiyeceğiz. Mis gibi oldu. Mis, mis. Vallahi çok güzel oldu sevgili takipçiler.
Babaanne hava da çok sıcak değil mi?
Hava zaten çok sıcak, beni hasta ediyor Ahmet. Kaşarlı mantarımız servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.